Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir tarif vereceğim. Evde yapabileceğiniz bir uygulama tarifi vereceğim. Özellikle kalp damar sağlığına önem verenler için, uykusuzluk problemi çekenler için, eklemlerinde çeşitli sebeplerden kaynaklı bu romatizmal rahatsızlıklar olabilir ya da çeşitli zedelenmelerden kaynaklı olabilen şişlikler için, uykusuzluk problemi ve stresi azaltmaya yönelik olan bir uygulamadan bahsedeceğim arkadaşlar. Şu anda tam mevsimi olan mandalinadan faydalanacağız bu uygulamada. Bu tüketmiş olduğumuz mandalinaların arkadaşlar kabuklarını bir poşetin içerisinde biriktirelim. Tabii yıkayıp suyunu aldıktan sonra özellikle sulu olmayacak. Ve mandalinalarınız da kesinlikle dal mandalina olsun arkadaşlar. Bu ışıl ışıl parlayan mandalinalardan olmasın. Bu çeşitli mumlu sulara falan sokuyorlar. Ondan olmaz, bilginiz olsun. Sağlık açısından uygun değil. Söylemiş olduğum gibi mandalina kabuklarını biriktiriyoruz arkadaşlar. Kurutmuyoruz ama yaşken kullanacağız. Bunları küçük parçacıklar halinde doğrayalım arkadaşlar. Daha sonra ben sizlere küçük bir kavanozda hazırladım göstermek için. Siz istediğiniz miktarda hazırlayabilirsiniz. Daha sonra bu mandalina kabuklarını arkadaşlar ufak ufak böyle doğradıktan sonra üzerini aşacak kadar saf zeytinyağı ile dolduruyoruz arkadaşlar. <clears throat> Bu zeytinyağımız kaliteli bir zeytinyağı olsun. Daha sonra bunu bir içerisinde su kaynayan tencerenin içerisinde ya da bir kettle'ın içerisine koyuyoruz arkadaşlar. Bunu güzelce 15-20 dakika kaynamasını sağlıyoruz o suyun içerisinde. Bekletiyoruz ağzı kapalı olarak olacak şekilde arkadaşlar, kettle'daysa ya da işte tenceredeyse. Daha sonra altını kapatıyoruz. Kendi halinde oda sıcaklığına dönmesini bekliyoruz. Bu esnada hiçbir zaman ağzını açmıyoruz arkadaşlar kapağını, bilginiz olsun. Bu işlemi 3-4 defa tekrarlıyoruz. Oda sıcaklığına döndükten sonra tekrar yine kaynatıyoruz. Benmari usulü suyun içerisinde tekrar oda sıcaklığına döndürüyoruz. En son aldığımızda 3. ya da 4. sefer yaptıktan sonra yine ağzını hiç açmadan buzdolabında bekletiyoruz arkadaşlar. İyice soğumasını sağlıyoruz. Daha sonrasında kapağını açacağız arkadaşlar. Şu şekilde bir bone yardımıyla bunu süzeceğiz. Tabi yağını süzdükten sonra arkadaşlar dibini de bunun kabuklarını güzelce sıkacağız arkadaşlar. Bu işlemi bone ya da temiz bir tülbent ile yapabilirsiniz. Yağı nasıl kullanacağınızı size anlatacağım şimdi. İşte bittikten sonra. <clears throat> Şimdi bu elde edeceğiniz yağın rengi görmüş olduğunuz gibi turuncuya yakın bir renk olacak ve mandalinanın kokusu da bunun içerisinde zaten aroması geçmiş olacak. Mandalinadaki uçucu yağlar arkadaşlar kabuğunda bulunur. Bilginiz olsun. Biz burada bu ısıt soğut işlemiyle, maserasyon yöntemiyle bu uçucu yağların yağın içerisine geçmesini sağlayacağız arkadaşlar. Zeytinyağının içerisine hapsedeceğiz. Bu bir tür maserasyon yöntemidir. Soğuk maserasyon yöntemidir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra bu sıkma işlemini arkadaşlar tam böyle dibini şeyleri iyice böyle sıkalım arkadaşlar, kabukları. Bu elde ettiğimiz yağı böyle yine bir ağzı kapalı cam bir şişe ya da kavanozun içerisinde arkadaşlar muhafaza edeceğiz. Bu şeyden, yağımızdan günlük bir tatlı kaşığı kadar içtiğimiz zaman, ki aslı zeytinyağı zaten biliyorsunuz. İçerisinde biz mandalinanın etken maddelerini aldık içerisine. Bu stresi azaltır arkadaşlar. Kokladığınız zaman, yani burun şöyle yapın. Teneffüs ettiğiniz zaman dudak ile burun delikleri arasında bir iki damla sürdüğünüz zaman arkadaşlar bunun kokusu sizin daha rahat uykuya dalmanızı sağlar ve strese karşı size korur. Aynı zamanda duş aldığınız suyun içerisine bir miktar koyabilirsiniz. O şekilde de duş alabilirsiniz. İçtiğiniz zaman arkadaşlar bağırsaklarda iltihap, enfeksiyon, mantar var ise ona çok iyi gelir. Bir tatlı kaşığı içebilirsiniz. Aç karnına içmekte fayda vardır. Bu bağırsak enfeksiyonları için bilginiz olsun. Oksidatif stresi azalttığı için arkadaşlar aynı zamanda kan basıncını düzenler ve kardiyovasküler rahatsızlıklarda da kullanılmaktadır yurt dışında bu mandalina yağı. Şimdi piyasada tabii ki mandalina yağı var diyeceksiniz. Biz kendimiz neden yapalım diyeceksiniz ama bu %100 içebileceğiniz ve kendinizin emin olabileceğiniz bir uygulama arkadaşlar. Çünkü maalesef endüstriyel yağların birçoğunda güven olgusu iyice sarsıldığı için evinizde bu şekilde kendiniz faydalanabilirsiniz. Hem strese karşı koruyucu etkisi vardır. Hem uyku problemi olan arkadaşlar için az önce söylemiş olduğum gibi teneffüs etme yoluyla, yani burun deliklerine birer birer damla sürme yoluyla uykuya rahat dalmanızı sağlar. Bağırsak enfeksiyon ve iltihaplarını giderir arkadaşlar. Ve söylemiş olduğum gibi <clears throat> oksidatif stresi baskı altında tutacağı için kan basıncını düzenler. Böylelikle de kalbi daha güzel bir şekilde çalışmasını sağlar kalbin arkadaşlar. Vasküler rahatsızlıklarda da kullanılmaktadır. Bilginiz olsun. İçebileceğiniz bir yağ. Bunun diğer faydaları da arkadaşlar eklemlerde oluşan şişlikler. Bu şişliklerin sebepleri bazı romatizmal rahatsızlıklardan kaynaklı olabiliyor ya da adale kas ezilmelerinden, darbelerden kaynaklı olabiliyor. Bölgeye sabah akşam el ile çok fazla bastırmadan masaj yaparak yedirirseniz o şişlikleri bertaraf etme özelliği vardır. Aynı zamanda yağ bezelerinin üzerine sürebilirsiniz. Yağ bezelerinin arkadaşlar giderme özelliği vardır. Düzenli olarak kullanırsanız şayet mandalina yağını. Bunun yanı sıra yine Sivilce problemlerinde de bir iki damla kullanabilirsiniz. Özellikle ergenlik sivilcelerinde vesaire. Bu şekilde evde kendiniz içilebilir özellikle mandalina yağı yapabilirsiniz. Alacağınız mandalinanın söylemiş olduğum gibi doğranmasına dikkat edin. Yağınızın orijinal güzel bir sızma zeytinyağı olmasına dikkat edin. Çünkü içeceksiniz. Ha, ayçiçek yağıyla da yapabilirsiniz. Ayçiçek yağı da içilebilir ama zeytinyağı her zaman için çok çok daha iyidir sağlık açısından. Kokusu da zaten mis gibi, bilginiz olsun. Bu şekilde bir paylaşım yapmak istedim. Yapanlara, uygulayanlara şifalı olsun. Herkese sağlıklı, mutlu günler.